Oy.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arabamı sileyim ya.
Bugün Lina'nın gelinlik challenge günü arkadaşlar.
Otobüs oyunu
Merhaba
Ve
oynuyorum ya.
abi
biz de...
Ya niye kamera kırıyor lan?
oyun değil.
Şöyle oynayacağım.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Lina'nın gelinlik challenge günü arkadaşlar.
Oo, şurada böyle haritada varmış.
Ve biz de jürisi olduk. Bakalım nelerle gelecek Lina karşımıza.
Haydi bakalım. Uçuyor abi.
Aramızda kalsın arkadaşlar. Ben kendi gelinliğimi de giyeceğim bu videoda. Yalnız Lina'nın
Hadi bakalım.
Instagram hesaplarını takip etmek, çekiliş resmimi beğenmek ve yorum
Otobüs yalnız uçuyor.
Bu kaç dakika?
Ay, ay çarptım.
Bu kaç dakika?
Ben direksiyonu alsaydım.
Kaç dakika? on yedi dakika.
Allah Allah.
kısmına da en az üç...
Nerede nerede kalmış?
Evet.
Ben şu an on numara beş yıldızım.
Ay donuyor.
<laughs> Evet. Yani çok beğendin öyle mi?
Normal güzel.
Evet beğendim. Güzel. İçinde de çok rahat ediyorum.
Araba kaç basıyor?
Ama şu omuzları falan biraz daha karlı olabilirdi. Onun için benim puanım dokuz.
Araba yüz elli dokuz basıyor.
Benim bu omuz askıları kalın askıdan ziyade şık askılı olabilirdi.
üç yüz bassaydı var ya uçardım.
Aa
Ay ay ay
Detaylar da
komikler.
ay ay.
komikleri. Ama onun
Telefon dondu.
Komikler açayım
dışında alt kısmı çok güzel,
Telefon dondu.
Ne?
kabarık, böyle volenli falan gelişi harika.
Ne tam oldu. Neyse boş boş beklemeyek.
Ve senin dediğin gibi sana da on numara beş yıldız oldu Nazlı.
Oo, yolcular birine kadar.
Çok çok beğendim.
Lan videoyu kapat.
Bu bitince.
İçinde kuğu gibi oldu. Arkadaşlar beni de gelinlikle çok görmek isteyen arkadaşlar var.
İşte bu. Oldu be. Çok da beklemek istemiyorum. Çünkü on on beş dakikalık bir video.
Aynı fikirde değilim. Bence gayet güzel oldu. E hadi beraber bir yürüyelim bakalım da ona göre puan versin arkadaşlar.
Yuh lan bu televizyon sesi ne kadar var bakıyoruz.
Gel ver elini canım. Ay tacın nerede? Tacını da unutmuşsun gelin hanım. Hemen getireyim ben senin tacını.
Ben alırım.
Onu mu takmayı tercih ettin? Ama sen şimdi onu takınca benden daha mı güzel oldun acaba?
Oy.
Gördün mü? Kıskandın düştü.
Lan bir televizyon sesi kısalır ölür mü acaba?
<laughs> Bence bu buna olmadı zaten şekerim. Şunu takman lazım.
Yok be. Ben bu şu videoyu kapatayım, bunlara kızayım.
Belli etme kıskandığını. Ay çok kıskandım.
Ne dedim dedik.
Ya gelinliğimi parçalıyor.
Hadi lan gaza bassana.
Parçalıyor gelinliği. Ne yapıyorsun?
Allah'ım inşallah mazot bitmez.
Hayır.
Mazot diyorum, benzin.
Tamam sana da veririm. Yırtma yeter ki.
Guu.
Eyvah gelinlik kavgası çıktı. Bırakır mısın? Tamam çıkartayım, başına bir iş gelmeden çıkartayım bari.
Benim adım Berat.
Tamam değiştirelim o zaman. Bu senin olsun, o benim olsun.
Pilotun adı Pro Berat.
Var mısın?
Hayır.
Neden?
Yok.
Çünkü ben bir YouTuber olacağım büyüyünce.
Evet.
E, var senin, bu sana zaten büyük geliyor.
Mobilden çekiyorum, mobilden çekmeyeceğim lan.
Benim kıvırcık kıvırcık bu gelinliğim
Bebeğim tablette çekeceğim. Hesabımı kapatacağım.
Ben sana kurban alırım söz. Ama senin de kıvırcıklı gelinliğin yok ama bir sürü gelinliğin var bak.
Allah Allah.
Onların çok hoşlar.
Zaten ulaştığımda videoyu kapatacağım.
Allah'ım. Çekilir misin? Lina.
Ah yanlış yere gittim.
Gelinlik krizine girdi yine Lina.
Tüh.
Ya senin kadar gelinliği seven bir kız daha var.
Ay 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 ay.
Hayır bu benim.
Ay başka basacağım.
Bu benim kızım.
Başka diyorum. Level on. Ay level on. Level ondayız.
Lina'ya söylemeyelim arkadaşlar.
Sıfırdan on geldik.
Lina'ya en sona çekelim.
on bire gitmek istiyorum ben. onda kala kaldım.
Sen ne demiştin? dokuz dokuz.
Ah donuyor.
Evet. Şuraya beyaz gelinlik ekleyelim.
Donuyor. Çok dandik bir telefon bu.
Evet şurası Taner olsun. Burası da Rukiye.
Ah düğmesi telefon.
Taner dokuz, Rukiye dokuz.
Telefon iki yıl dayanabiliyor. Telefon daha bozulmuş.
Abi sen mi yapıyorsun?
Ne yapayım? Ne?
Ne?
Allah Allah. Ses çıkarmasana da. Rahatsız oluyorum. Lan niye burada? Bak televizyon sesini kısın.
Yok.
Oha, yeşil otobüs uçuyor. Kırmızı otobüsüm var. Havalı otobüsüm var. Tam kırmızı otobüs. Yeşil otobüs seviyorum çünkü.
Ne oldu?
Ah! Ya mazot alamadım. Tüh, benim gibi çocuk olmadı olsun. Lan bir dur şurada. Şurada ineyim. Şuraya bir işi.
Hayır ama yine yazacağım.
Dur işeyeceğim.
Ama yine yazsın. Yine değil.
Ne yapayım? Tuvaletim geldi.
Yine. Çok güzel bir şey görmüştüm. Ya ama ben de
Lan. Neyse hadi otobüse bineyim ya. Eh bindim. Dur lan bineyim. Aa! Hayır lan. Hayır lan, hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Bana. Olmadı olmuyor olmadı. Hayır. Mazot bitti. Tüh.